PSG boş adam olmaz.
Messi'yi aldılar abi.
Özür dile Messi severlerden.
Messi severlerden aşırı derecede fazla özür diliyorum. Ben de Messi'ciyim. Şaka yap.
Benzer topçular şaka mı lan?
Leao Za Campos mu?
Boy kilo falan çok iyi.
Oğlum 8 gol 10 asist diyor mesela. Lyon'da böyle bir adamı hiç görmedim ben ya.
Ben de görmedim.
Biz futboldan çok caymışız be abi.
Abi var bu arada, araştırmanı öneririm.
Oğlum mutlaka var da çok yani hiç ayağından tipini ilk kez gördüm.
Ya da 8 gol. Abi şeyi soracağım. Lyon'da 8 gol 10 asist yapan adam nasıl 7 milyon euro?
O da tuhaf bak. Değişik işler dönüyor Umudum. Para aklama işleri dönüyor. Money washing. Sana diyeyim.
Hüllecilik mi var acaba?
Dümencilik. Bak. Oy!
Ne bu, yeni Mbappe mi? Şarkı çok güzel bu arada ya. Düğünümde bile çaldırırım bu şarkıyı.
Şarkı harbi editlik biliyor musun? Abi bir tık kısayım, sizi duymuyorlardır büyük ihtimalle. Bak. Hoppa da dersin. Çarşı. Hoppa! Var ya var.
Haydi.
İçinde var öyle diyeyim. Os.
Bacaklar çok iyi ya.
Daha gelişecek bir de bu. Mbappe'yi hemen satması lazım PSG'nin. Bunu sola monte et. Öbür tarafta Demboş var. Ortada da Kolo Muani var. Artık PSG böyle topçularla oynamalı ya. Neydi o saçma sapan starlar?
Zaten Asensio'yu falan da aldılar.
PSG Paris'ten çıkma çocuklarla oynasa sadece şu anki PSG'den daha başarılı olur. Paris'ten inanılmaz topçu çıkıyor. O sokak aralarında falan acayip çocuklar var. Sadece Paris'ten çıkan çocuklarla oynasa çok acayip bir yere götürürken. Bak mesela Nkunku. Yani oradan buradan star toplamaktan onu ellerinden kaçırdılar mesela. Müthiş topçuydu.
O çocuk da sakatlıklarla uğraşıyor sürekli ya.
Uğraşsın, iyi topçu.
Ben PSG'nin yerinde olsam sadece Fransa'dan alırım. Sadece Fransa'daki topçularla oynarım.
Mesela Onana. Ya alacaksın, direkt oynatacaksın. Niye kaptırdın yurt dışına?
Abi kendi değerini bırakırsan Beşiktaş parlatır. Sonra 500 milyon dolara geri almaya çalışırsın.
Tabii tabii.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Çocuk iyi topçu.
İyiymiş abi.
İyi topçu.
Barcola'yı beğendim. Bundan sonra da şeyi atar mısın?
Neydir?
Brighton'ın Lille'den aldığı çocuk.
Abi Fransa futbol fabrikasıysa Onana ne oluyor?
O da 30'a gitti.
Adını yazsanıza ya.
Bacı.
İçinden canavar çıkan kepi.
Kepi midir onun doğrusu?
Aa, kepidir tabii canım.
Kepidir ya.
Biz kapi derdik.
Kapı mı derdin?
Papi lan ha.
İşte en yerli adam.
Fakiriz ya, yapalım ya.
Ya Beşiktaş J yok neden BJK diye soran adam Paco mesela.
Jimnastik falan bize ters acı.
Sen İban'a I ben mi diyorsun demişler. Evet. I ben derim beyler.
Peki abi IBAN'ı resim olarak mı atarsın yoksa ses kaydı mı atıp yollarsın?
Oha.
Resim atarım ya. Bu arada artık bankalarda şey özelliği var. Resmi yüklüyorsun, IBAN'ı buluyor.
Evet yapıyor.
Topçuyu beğendim ya.
Teyzem ses kaydı olarak atmıştı bana ya.
Topçuyu bes beğendim biliyor musun?
Beyler hiç ses kaydı IBAN yazdınız mı? Mektup yazarım demiş biri.
Bunun tip ne lan, şaka mı?
Oğlum Arsenal'in yedek forvet Balogun'u Monaco almış 30'a.
Aynen.
Dönen paralar şaka mı ya? Bak ben iki tane daha adamın videosunu izliyorum. Sonra Galatasaray'ın, Fener'in topçularına bakarız. Carlos Baleba ilk istediğim adam.
Seninki geldi. Geldi.
Bir de Ajax almış bunu Metz'ten. Mikautadze.